Evet, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası Kürt'ün varlığını tümden inkar etme üzerinde kurulmuş bir yer. Yani özellikle bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, Anayasası'yla birlikte Kürdistan'da e, özellikle e, direnişler, yani baskı ve zulme karşı direnişlerin yükseldiği bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said'den ve otuz dokuz Dersim'e kadarki e, süreçler yaşanmıştır. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası Kürt'ün varlığını tümden inkar etme durumu var. Daha sonrasında da e, o dönemin e, sorumlu kesim, Türkiye Cumhuriyeti'nin sorumlu kesimleri, mesela bu vatanda herkes Türktür, Türk olmak zorundadır. Türk olmayanların tek bir hakkı vardır, o da e, Türklere hizmetçilik yapma temelindedir. E, yani bu tür yaklaşımlar böyle tarihi süreçleri baltalar. Onun için herkesin bu konuda bu konuda elini taşın altına koyması, gerçekten barış dilinin geliştirilmesi, büyütmesi ve e, derinleştirilmesini hedeflemesi lazımdır. E zaten devlet kendisiyle yüzleşemezse bu şimdiye kadar elli iki yıllık e, mücadele şey olur yani, heba olur onu, şey olur yani netice almaz. Yani bu öylesi süreçler şey olmaz. Onun için e, inanıyorum Sayın Öcalan e, ne olursa olsun barışın gelişmesi için e, tüm yolları deneyecek ve tıkanan e, nefes borularını aşmayı kendisine esas alacaktır. Bu konuda e, Sayın Öcalan'ın yaklaşımı nettir ve Türk devleti de bu konuda doğru bir yaklaşım içerisine girmesi lazımdır. Mesela bazı açıklamalar olumlu olmakla birlikte bazı açıklamalar da Kürt halkının e, e, şeysini incitiyor. Onun için herkesin bu konuda e, bence doğru temelde soruna yaklaşması lazımdır.